Doğal kürlerden herkese yeniden merhaba. Buzdolabınızı açtığınızda sizi hoş bir koku değil de buram buram garip bir koku mu karşılıyor? Ne yediğinizi bile unutturacak kadar keskin bir koku. Endişelenmeyin, buzdolabı kokusu herkesin başına gelen bir şey. Ama bu kokuların neden oluştuğunu bilirsek onlardan kolayca kurtulabiliriz. Hatta bir daha oluşmasını tamamen engelleyebiliriz. Peki buzdolabınız neden kötü kokuyor? Ve daha da önemlisi, bu kokulardan nasıl kurtulabilirsiniz? Hadi birlikte öğrenelim. Buzdolabındaki kötü kokuların nedenleri. bir. Unutulmuş gıdalar. Buzdolabının en arka köşesine itilmiş ve günlerce unutulmuş bir sebze, süt ya da et ürünü kokunun kaynağı olabilir. Bazen peynirin küflendiğini fark etmeyiz ya da bir limonun yavaşça çürüdüğünü. Özellikle süt ve süt ürünleri bozulduğunda keskin ve rahatsız edici bir koku yayar. Çözüm basit, haftada bir buzdolabınızı kontrol edin ve tarihi geçmiş ya da bozulmuş gıdaları atın. Bilimsel olarak bozulmuş gıdalar bakteri üremesine neden olur ve bu bakteriler sülfür bileşikleri salgılar. Bu da kötü kokuların sebebidir. Kaynak Technology Journal iki bin yirmi. Eskiden buzdolabı olmadığında gıdalar tuzlama veya sirke ile saklanırdı. Büyük annelerimiz sütü kaynatıp cam kavanozlarda muhafaza ederdi. Tereyağını bile tuzlayarak saklarlardı ki aylarca bozulmadan kalsın. iki. Dökülmeler ve sızıntılar. Bazen yiyecek kapları tam kapanmaz ya da sızdırır. Özellikle et ve balık sularının sızması inanılmaz kötü kokulara yol açar. Bunun için buzdolabınızı düzenli olarak silmek önemli. Karbonatlı su harika bir temizleyicidir. bir litre suya bir yemek kaşığı karbonat ekleyin ve rafları silin. Karbonat kokuları nötralize eder ve doğal bir temizleyici görevi görür. Kimyasal olarak, karbonatın kokuları nötralize edici özelliği, asitleri ve bazları dengelemesinden kaynaklanır. American Chemical Society. Eskiden insanlar temizliği sirke ile yapardı ve bu gelenek hala geçerliliğini koruyor. Sirke, mikrop kırıcı özelliğiyle de bilinir. üç. Nem ve küf. Buzdolabının içindeki yüksek nem oranı küf oluşumuna neden olabilir ve küf kokusu gerçekten sinir bozucu olabilir. Nem birikimini önlemek için bir kase pirinç veya birkaç küp şeker koyabilirsiniz. Pirinç ve şeker fazla nemi emer ve küf oluşumunu engeller. Bilimsel olarak küf sporları nemli ortamlarda hızla çoğalır ve mikotoksin adı verilen zararlı maddeler salgılar. Eskiden evlerde küf oluşumunu engellemek için kömür parçaları kullanılırdı. Bunu buzdolabınız içinde deneyebilirsiniz. dört. Hava sirkülasyonu eksikliği.
Buzdolabınız çok doluysa hava akışı engellenir ve kötü kokular hapsolur. Bu yüzden dolabınızı aşırı doldurmaktan kaçının ve hava akışını sağlayacak boşluklar bırakın. Buzdolabındaki kötü kokular için pratik çözümler. bir. Karbonat kullanın. Bir kabın içine karbonat koyup buzdolabının bir köşesine yerleştirin. Karbonat kötü kokuları emer ve dolabın taze kalmasını sağlar. Ayrıca karbonatla rafları da silebilirsiniz. iki. Sirke ile temizlik. Beyaz sirke güçlü bir doğal temizleyicidir. Bir bardak sirke ve bir bardak suyu karıştırın ve buzdolabının içini silin. Sirke bakterileri öldürür ve kötü kokuları giderir. Eskiden büyüklerimiz her temizlikte sirke kullanırdı çünkü sirkenin dezenfektan özelliği çok güçlüdür. üç. Limon veya portakal kabuğu kullanın. Kesilmiş limon veya portakal kabuklarını dolabın içine koyun. Bu kabuklar hoş bir koku yayar ve dolabı ferahlatır. Bu yöntem yüzyıllardır kullanılmaktadır. Eskiden mutfaklarda limon kabukları yakılarak kötü kokular giderilirdi. dört. Kahve telvesi koyun. Eğer güçlü ve kötü bir koku varsa bir kaseye kahve telvesi koyabilirsiniz. Kahve kötü kokuları emer ve dolaba güzel bir aroma verir. Bilimsel olarak kahve telvesinin gözenekli yapısı havadaki kötü kokuları hapsetmesini sağlar. Journal of Food Science. beş. Aktif karbon kullanın. Aktif karbon havadaki kötü kokuları mükemmel şekilde emer. Eczanelerde veya akvaryum malzemeleri satan yerlerde bulabilirsiniz. Eskiden odalardaki ağır kokuları gidermek için odun kömürü kullanılırdı. Bu yöntem hala geçerlidir. Altın vanilya çubuğu veya vanilya özütü. Bir pamuğa birkaç damla vanilya özütü damlatın ve buzdolabının içine koyun. Tatlı ve hoş bir koku yayacaktır. Bu yöntemi pastanelerde de kullanıyorlar. Buzdolabınızı kötü kokulardan koruma ipuçları. Yeni bir şey koymadan önce eski yiyecekleri kontrol edin. Gıdaları kapalı saklama kaplarında muhafaza edin. Haftada bir buzdolabınızı silin. Karbonat veya kahve telvesi gibi doğal koku gidericileri düzenli olarak değiştirin. Son olarak tüm bu önerileri uyguladıktan sonra bile kokudan kurtulamazsanız, buzdolabınızın giderini kontrol edin. Bazen tahliye deliğinde biriken artıklar kötü kokulara sebep olabilir. Evet, buzdolabınızı artık tertemiz ve mis kokulu tutabilirsiniz. Peki sizin evde kullandığınız farklı yöntemler var mı? Yorumlara yazın, birlikte paylaşalım. Bu öneriler işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki pratik öneride görüşmek üzere. Hoşça kalın.